Avukatlara verilen vekalename örneği eksi bir. Türkiye Cumhuriyeti, Adana, N O T E R L I yumuşak G I. Adana, N O T E R I. Cengiz Bininci, adres, tel, artı dokuz sıfır otuz altı iki yüz kırk üç on sekiz on sekiz artı dokuz sıfır otuz altı iki yüz kırk üç elli bir doksan bir. Vekaletname numara yüz on beş. Vekil eden, isim, adres, vekil, Adana Barosu'na kayıtlı, avukat, iki yüz doksan bir milyon altı yüz seksen beş bin yüz otuz sekiz, adres. Leh ve aleyhimde açılmış veya açılacak bilumum dava ve takiplerden dolayı Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin, meclislerinin, daire ve kurumlarımın her bölüm ve derecesinde her sıfat, tarik ve suretle beni temsile, haklarımı korumayı temin, müdafaa ve muhafazası için uygun göreceği bütün işlemleri takip etmeye, sonuçlandırmaya, dava açmaya, gerektiğinde yeniden dava açmaya, gereken dilekçe ve belgeleri yazıp imzalayarak ilgili olduğu daire ve kuruma vermeye, tebliğ ve tebelliğe, kararların açıklanmasını ve düzeltilmesini istemeye, davayı temyize, Yargıtay, Danıştay ve diğer idari, mali ve yargı kurumlarında temsile ve duruşma talebinde bulunmaya, karar düzeltilmesi talebinde bulunmaya, tanıkları dinletmeye ve şikayette bulunmaya, Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru hakkımı kullanarak dava açmaya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava açmaya, bu davaları takip etmeye, sonuçlandırmaya, bilirkişi, muhasip, hakem tayin ve reddine, keşif talebine, raporlara itiraza, tespit yaptırmaya, ihtarname, ihbarname, protesto çekmeye ve cevap vermeye, ilamlar ve kararların tamam M M uygulanmasını sağlamaya, duruşma dışı tutulma talebinde bulunmaya, ihtiyati ve icrai haciz ve tedbir kararları almaya, tedbir ve haciz koydurmaya, icra takiplerinde pey sürmeye, benim dışımda devam edecek duruşmalara katılmaya, C M K'nun gereğince hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını ve ertelenmesini talep etmeye, yabancı ülkelerden verilmiş mahkeme kararlarının tanınması ve tenfizini istemeye, adli sicil kaydımı ve arşiv bilgilerimi talep edip almaya, mal beyanımda bulunmaya, sulh olmaya, hakimleri redde, dava N M tamamı ıslah etmeye, yemin teklif etmeye, yemini kabul iade ve redde, haczi kaldırmaya, iflasımı istemeye, tahkim ve hakem sözleşmesi yapmaya, konkordato veya sermaye şirketleri ve kooperatiflerin uzlaşma yolu ile yeniden yapılandırılması teklifinde bulunmaya ve bunlara muvafakat vermeye, alternatif uyuşmazlık çözüm yollarına başvurmaya, davadan veya kanun yollarından feragat etmeye, karşı tarafı ibra ve davasmı kabul etmeye, yargılamanın iadesi yoluna gitmeye, hakimlerin fiilleri sebebiyle devlet aleyhine tazminat davası açmaya, izeyli şuyu satış memurluklarında satış talebinde bulunmaya, teminat yatırmaya, pey sürmeye, teminatı iade almaya, satış talebinden vazgeçmeye, A H Z U K A B Z A, sulh ve İ B R A Y A, davayı kabule, davadan ve T E M Y I Z D E N F E R A G A T E, F E R A G A T I kabule, davayı I S L A H A, dava ve T A K I P L E R D E N vazgeçmeye bu yetkilerin bir kısmı veya tamamı ile başkalarını tevkil, teşrik ve azle, mezun ve yetkili olmak üzere Samsun Barosu'na kayıtlı, iki yüz doksan bir milyon altı yüz seksen beş bin yüz otuz sekiz T C kimlik numaralı avukat Tuğba Rana A, tarafımdan vekil tayin edildi. Vekil eden, İmza, R I T, dört yüz yetmiş milyon elli yedi bin beş yüz altmış bir. Bu onaylama işlem, N, K doksan M D, altındaki imzanın gösterdiği ilk adım Nüfus Müdürlüğü'nden verilmiş on yedi Şubat iki bin on dört tarih, on sekizinci, kayıt J L, seri ve bin beş yüz yetmiş altıncı numaralı fotoğraflı nüfus cüzdanına göre Samsun ili, Canik ilçesi, mahallesi, köyü, cilt, sıra numaralarında nüfusa kayıtlı olup, baba adı E, ana adı S, doğum tarihi, sıfır üç, bin dokuz yüz doksan altı, doğum yeri Samsun olan ve halen yukarıdaki adreste bulunduğunu, okuryazar olduğunu bildiren dört yüz yetmiş milyon elli yedi bin beş yüz altmış bir, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralı R I T, isimli kişiye ait olduğunu noterlikte huzurumda alındığını, onaylarım, on üç Haziran iki bin on dört, Cuma günü on üç Haziran iki bin on sekiz. X N O T E R I Cengiz H, mühür imza. Avukatlara verilen vekalename örneği eksi iki. Vekaletname. Vekil eden, isim soyisim adres vesaire ilgili tüm bilgiler. V E K A L E T N A M E Y E vekil edenin fotoğrafı eklenecektir. Vekiller. Leh ve aleyhimde açılmış veya açılacak bilumum dava ve takiplerden dolayı Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin meclislerinin, daire ve kurumlarının her bölüm ve derecesinde, İçişleri Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve diğer tüm bakanlıklar ile bağlı müdürlükleri, Emniyet Genel Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlükleri, Göç İdaresi İl Müdürlükleri ve Genel Müdürlüğü, Yabancılar Şube Müdürlükleri, Dış Temsilcilikler, Konsolosluklar, vergi daireleri ve diğer devlet daireleri, kurum ve kuruluşları nezdinde her sıfat tarik ve suretle beni temsile, haklarımı korumayı temin, müdafaa ve muhafazası için uygun göreceği bütün işlemleri takip etmeye, sonuçlandırmaya, dava açmaya, gerektiğinde yeniden dava açmaya, gereken dilekçe ve belgeleri yazıp imzalayarak ilgili olduğu daire ve kuruma vermeye, tebliğ ve tebellüğe, kararların açıklanması ve düzeltilmesini istemeye, davayı istinaf ve temyize, bölge adliye mahkemeleri, bölge idare mahkemeleri, Yargıtay, Danıştay ile diğer idari, mali ve yargı kurumlarında temsile ve duruşma talebinde bulunmaya, karar düzeltilmesi talebinde bulunmaya, tanıkları dinletmeye ve şikayette bulunmaya, Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru hakkıma dayanarak dava açmaya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava açmaya, bu davaları takip etmeye, sonuçlandırmaya, bilirkişi, muhasip, hakem tayin ve reddine, keşif talebine, raporlara itiraza, tespit yaptırmaya, ihtarname, ihbarname, protesto çekmeye ve cevap vermeye, ilamlar ve kararların tamamının uygulanmasını sağlamaya, duruşma dışı tutulma talebinde bulunmaya, ihtiyati ve icrai haciz ve tedbir kararları almaya, tedbir ve haciz koydurmaya, icra takiplerinde pey sürmeye, benim dışımda devam edecek duruşmalara katılmaya, yüzüncü bininci K'nın ilgili maddeleri uyarınca uzlaşmaya, uzlaşmaları kabule veya redde, yüzüncü Bininci K, gereğince hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını ve ertelenmesini talep etmeye, yabancı ülkelerden verilmiş mahkeme kararlarının tanınması ve tenfizini istemeye, adli sicil kaydımı ve arşiv bilgilerimi talep edip almaya, mal beyanında bulunmaya, A H Z U kabza, İzeyli şuyu satış memurluklarından satış talebinde gereken dilekçe, belge ve evrakı benim adıma tanzim etmeye ve imzalamaya, bunları ilgili kurum ve kuruluşlara vermeye, adıma vasi davası, isim tespit davası açmaya ve karar almaya, kayyum tayin etmeye, nüfus kayıt örneği, adrese dayalı ikametgah il muhaber kağıdı, nüfus cüzdanı örneği ve her ne nam altında olursa olsun tüm belgeleri almak için başvurularda bulunmaya, İl Göç İdaresi'nde işlemler yapıp imzalamaya, yanlışlıkları düzeltmeye, bu yetkilerin bir kısmı veya tamamı ile başkalarını tevkil, teşrik ve azle, birlikte veya ayrı ayrı vekaleti ifaya mezun ve yetkili olmak üzere İstanbul Barosu'na kayıtlı, sıfır kimlik numaralı avukat, vekil tayin edildi. Vekalet veren Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.